Ne yaptın Deniz Alp?
Sen de yengen.
Parmak boyasını almış. Ellerine, ellerine, ellerine. Her taraflara sürmüş. Göster bakayım ellerini.
Ben görmeseydim.
Abi görmeseydi.
Ben görmeseydim. Ben görmeseydim şey olacaktı.
Neden olmuyor parmak?
Her taraf Ranzayı bile boyardı bu.
Neden olmuyor?
Ranzayı bile boyardı.
Evet.
Yoksa her beyaz yeri boyardı.
Kurudu ellerin.
Kitapları, ranzayı, duvarları, kapıyı, burayı, şurayı, kapıyı, şurayı, şuraya, buraya, burayı, her yeri boyardı.
Ne yaptın? Neden istemedin Deniz Alp? Deniz Alp. Neden istemedin?
Benim yatağımı da boyayayım.
Boyanmaz öyle. Oralar boyanmaz. Kağıt boyanır. Bu kağıdı sen mi aldın? Bu kağıdı sen mi aldın?
Evet, sanırım o
Ha?
Böyle.
aldı. Ben görmedim.
Öyle mi yapacaktın?
Ben güzellik mağazası yapıyordum.
Sen güzellik mağazası mı yapıyordun?
Evet, daha bitmedi. Bitince haber veririm.
Ana parmak.
Parmak boyası.
Benim.
Evet, o parmak boyası.
Anne,
Şöyle geç.
güzellik mağazası videosunu
Bu da parmak.
Ama ne yap? Evet, üstüne sürme.
da çek. Güzellik video, güzellik.
Boya da. Parmak kutusuna da.
Evet.
Anne,
Oranı da boyamışsın. Daha çok onu sürmüşsün zaten. Allah'tan onu. Oo, evet, evet, evet.
Yengeyim.
güzellik mağazasını da ben yapacağım. Bitirince güzellik mağazasını da çek.
Baksana bunu yapıyorum ben.
Tamam Deniz Alp'cığım. Artık alabilir miyiz onları? Teşekkür ederiz.
Boyayacağım ben.
Sonra boyarız. Tamam, dökme, alayım ben onları. İyi ki içi fazla şey değildi. Teşekkür ederiz.
Ya da kırmızı yapayım, boyayayım.
Kırmızıyı da boyama. Tamam, ben alayım onu. Hadi kapaklarını kapatalım. <laughs> Ama Deniz Alp. Sen boyadın mı? Parmak boyası. Bunun ismi neymiş? Parmak boyası. Daha sonra boyarız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi onların kapaklarını getir bana. Kapaklarını getir ya da kapaklarını kapat. Al bunların kapaklarını kapat. Kapaklarını sen kapat. Hadi. Tamam ama tamam, artık oyunumuz bitti. Eğlencemiz de bitti. Hiç Deniz Alp'in oyunu bitmedi ama.
Şimdi mi boya?
Deniz Alp'cim artık bitsin mi?
Bitmesin.
Bitsin bence. Yatak da bozulacak şimdi. E olacak, kaka olacak.
Yengeye, yengeye.
Rengarenk. Tamam, ben bunları alıyorum artık. Sen de onu tamamla. Eline de sürüyor. Tamam. Deniz Alp parmak boyalarını gördünüz. 3.30'a doğru giderken yaramazlıklarımıza doymuyoruz. Göster bakayım sanat eserini. Evet, bizim sanat eserimiz. Göster, göster. Göster sanat eserini. Kaldır. Kaldır.
Şimdi buna.
Hayır, hayır, hayır. Tamam, hadi biz kapat.
Ay Eda bak, o yatağın üzerinde yapılır mı boya ya? Sen de bir de çekiyorsun yani.
Yapmış işte. Tutar mısın? Tamam, bitti mi?
Bitmedi.
Bitti. Tamam.